Evet arkadaşlar. Bugün bir tane daha videomuz vardı. Size demiştim. Hı. Arkadaşlar, oyun bitince oyunumun adını diyeceğim size. Kamerayı böyle. Evet. Şimdi oyunumuz başladı. Evet, sen de ikisi. Hayır. Ya nereye gitti? Alaaddin abi. Ya nasıl bir şey bu? Ha, tamam. Nasıl? Tamam. Bitti. Niye başa sardın ki be? Ha, şimdi de Allah bayağı. Yok yok, öyle değil. Hı. Ya evet. Ya oraya niye gidiyor ki kafayı? Deli midir nedir? Next next. Ya kötü örnek. Kötü örnek. Arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ya hadi kardeşim. Bitir daha. Hı. Allah, park yerini gözükmüyor. Kamerayı biraz küçültelim. Ha, tamam. Şimdi böyle böyle biraz gezdirelim bunları ya. Çıp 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 çıp. Çıp çıp çıp.
Evet, iki yüz altmış T L açık. Evet arkadaşlar.
Yalnızlıktan baydım.
Evet arkadaşlar, kameram gitti. Neyse. Hani böyle olsun. Zaten videomuzun sonuna geldik. Sadece oyunun adını diyeceğim size. Evet. Oyundan çıkalım. Heh, çıktık. Allah, yanlış yere girdik. Çık. Şimdi Drowning Root yazsanız arkadaşlar çıkar. Bir videomuz az sonra bir videomuz daha geliyor. Bu simülatör adını diyeceğim, orada devamı da var. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Beni takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.